To a successful and well-known thinker, even in such an incredible age of information and communication, family is still an important traditional structure despite this heavy cultural and moral corruption in every part of the world.
Saygıdeğer arkadaşlar, bildiğiniz gibi hangi dili öğrenirsek öğrenelim, dilin temel taşı elbette kelimedir. Bizler şu ana değin sizlerle birlikte İngilizce'de kelime kavramı ve kelime türleri üzerine dersler yaptık. Şimdi bu elde etmiş olduğumuz birikim eşliğinde gelin bir cümle analizi yapalım. Ve bu cümle analizinin eşliğinde kelime bilgisinin ne kadar önemli olduğuna bir kez daha şahit olalım. Tabii daha önce de ifade ettiğim gibi kelime bilgisi demek İngilizce için konuşursak İngilizce kelimelerin Türkçe karşılığını bilmek değil sadece. Eğer hedefiniz bir cümleyi ya da bir metni İngilizceden Türkçe'ye çevirmek ise kelime bilgisi önce kelimelerin türleri, sonra da o İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıklarını bilmek demek. Evet, gördüğünüz gibi karşınızda bir cümle var. Bu cümleyi kelime kelime birlikte inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, kelimeleri türlerine göre özellikle renklendirmişim. Siz bu cümleyi hangi sistem ve mantıkla Türkçe'ye aktaracağınızı bilemeseniz bile eğer kelime bilgisi ne sahipseniz, yani bu kelimelerin türleri ve anlamları sizin için aşina ise siz genel olarak bu cümlenin ne söylemek istediğini anlarsınız değerli dostlar. Gelin az önce görmüş olduğumuz cümlede yer alan kelimeleri tek tek inceleyelim. Age, türü isim. S takısı ile çoğul yapılıyor. Anlamı ise çağ. Tabii age kelimesinin birçok anlamı var elbette. Bu cümledeki anlamını yazdım buraya sevgili arkadaşlar. Communication, türü isim, Türkçe anlamı iletişim. Şimdi doğal olarak bana soracaksınız. Hocam az önceki kelimenin türü de isimdi. Fakat nasıl çoğul yapıldığını yanına yazdınız ama burada öyle bir bilgi yok. Çünkü sevgili dostlar, communication kelimesinin İngilizce'de çoğulluğu söz konusu değil. Tekil olarak düşünülüyor. Corruption, Yozlaşma, türü isim, yozlaşma. Family, türü isim, bakın nasıl çoğul yapıldığını köşeli parantez içine yazdım. Family, families. Tabii bir kuralların olduğunu hissediyorsunuz. Anlamı ise aile. Information, türü isim, bilgi. Part, türü isim, çoğul yapmaya kalktığımızda S iki ile çoğul yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Anlamı ise tabii buradaki anlam, daha doğrusu bu cümledeki anlamı yer. Structure, türü isim, S takısı ile çoğul yapılıyor. Türkçe anlamı yapı. Thinker, türü isim, S takısı ile çoğul yapılıyor. Türkçe anlamı düşünür. World, türü isim, Türkçe anlamı dünya. Gördüğünüz gibi biraz sonra çalışacağımız kelimelerin türü değişti. Rengi de değişti. Eh, türü sıfat. Şu gördüğünüz kısaltma olan üç tane harften alıyoruz. A, D, J harfleri bu kelimenin türünün sıfat olduğunu söylüyor. Anlamı bir. An türü sıfat, anlamı bir. Cultural türü sıfat, anlamı kültürel. Every türü sıfat, anlamı her. Heavy türü sıfat, anlamı ağır. Important türü sıfat, anlamı önemli. Incredible türü sıfat, anlamı inanılmaz. Moral türü sıfat, anlamı ahlaki. Successful türü sıfat, anlamı başarılı. Such türü sıfat, anlamı böylesine. The türü sıfat, the türü sıfat, Türkçe'de ise bir anlam karşılığı yok. Bunu şu görmüş olduğunuz işaretten alıyoruz. Bu işaret bu kelimenin Türkçe'de bir anlam karşılığının olmadığını gösteriyor sevgili arkadaşlar. This türü sıfat, anlamı bu. Traditional türü sıfat, anlamı geleneksel. Well known türü sıfat, anlamı tanınmış. Kelimemizin türü değişti sevgili arkadaşlar. Despite Türü, evet, şu görmüş olduğunuz üç tane harf P, R ve E harfleri bu kelimenin türünün edat olduğunu söylüyor bize. Türkçe karşılığı ise sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi A rağmen, E rağmen anlamlarına geliyor. Bu arada despite kelimesinin kendi başına bir anlamının olmadığını, birlikte kullanıldığı yapılarla anlam kazanacağını ilerleyen derslerde örnekler eşliğinde göreceğiz sevgili arkadaşlar. In türü edat ve bulunma bildiren bir eke karşılık gelmekte. D ekine karşılık gelmekte. Tabi da, d, ta, t şeklinde de söylenebiliyor. Of türü edat bir Türkçe'de bir eke karşılık geliyor. Bu gördüğünüz ek aslında sevgili arkadaşlar bir iyelik eki. İyelik bildiri. Ö, I, U, Ü şeklinde de Türkçe'de karşımıza çıkabiliyor. Of türü edat, bakın Türkçe'de şu iki eki üzerine alıyor. Ön, i. Evet. Biraz sonra inceleyeceğimiz cümledeki anlamı bu olduğu için bu şekilde verdim. Yoksa ön, i, un, i, ün, i, in, i şeklinde eklere de karşılık geliyor anlama göre. To türü edat, e göre ya da a göre anlamlarına geliyor sevgili arkadaşlar. Kelimemizin türü bir kez daha değişti. And türü bağlaç. C, O, N, J harfleri bize bu kelimenin türünün bağlaç olduğunu söylüyor. Türkçe karşılığı ve. Is türü fiil. V harfinden anlıyoruz bu kelimenin türünün fiil olduğunu. Burada dır ek fiiline karşılık geliyor. Tabi siz de biliyorsunuz. Aynı zamanda dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür ek fiillerine de karşılık gelmekte. Türkçenin ses uyumuna bağlı olarak. Even türü zarf. A, D, V harflerinden anlıyoruz. Anlamı bile. Still türü zarf, anlamı hala. Evet sevgili kardeşlerim, böylece biraz sonra inceleyeceğimiz cümlenin kelimelerini hem tür olarak hem de anlam olarak tek tek gözden geçirmiş olduk. Böylece aslında biz kelime türleriyle ilgili ufak bir genel tekrar da yapmış oluyoruz. Tekrar cümlemize döndük sevgili arkadaşlar. To a successful and well-known thinker, even in such an incredible age of information and communication, family is still an important traditional structure despite this heavy cultural and moral corruption in every part of the world. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi cümlemizde yer alan kelimelerin aslında her birinin bir türü var. Her biri bir türe sahip. Az önce birlikte zaten tek tek bu cümlede yer alan kelimeleri hem anlam olarak hem de tür olarak çalıştık. Son sözüm olarak şunu bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Şahit olduğunuz gibi kelime dilin yapı taşı sevgili arkadaşlar. Gerçekten hem yapı olarak hem de anlam olarak çok ciddi bir kelime altyapımızın olması gerekiyor. Bu bizim İngilizce'deki konuları anlamamızı oldukça kolaylaştıracaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar ve sevgiler.
To a successful and well-known thinker, even in such an incredible age of information and communication, family is still an important traditional structure despite this heavy cultural and moral corruption in every part of the world. To a successful and well-known thinker, even in such an incredible age of information and communication, family is still an important traditional structure despite this heavy cultural and moral corruption in every part of the world.